Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. Yakıt almıştım da.
Tabii. Kaç numaralı araç?
on bir numara F A kırk altı seksen dokuz.
Tamam. elli T L çekelim.
Buyurun.
Kampanyalı araç düşünüyor musunuz efendim?
Ücretli mi?
Evet.
Ne kadar?
Yedi buçuk.
Yakıt alanlara bedava bir şey yok mu ya?
Hayır, şu anda yok.
Eşantiyon tarzı. Tamam, puanım varsa alayım. Yoksa kalsın.
Tamam efendim. Pozitif kartımız var. Pozitif kartını kullan kullanmak ister misiniz?
Ne işe yarıyor?
Efendim bizden yüz T L ve e, Migros'tan yüz T L alışveriş yaptığınız takdirde yirmi T L değerinde para puan kazanıyorsunuz.
Evet. Son tarihi ne zaman?
Efendim yirmi Ekim son tarihi.
Anladım. Her ay oluyor mu böyle kampanya?
Ara ara petrol ofisine.
Tamam, alayım bir tane. Size zahmet.
Tamam. Aktifleştireyim ben. Numaranızı alabilir miyim?
beş yüz otuz dokuz dört yüz altmış sekiz altmış yedi.
kırk yedi. Aktifleştirdim.
Tamam.
Ödemenizi de aldım şu anda ben.
Teşekkürler.
Ee, bir de şimdiden size bahsetmek istiyorum. Aktif pointimizden size bahsetmek istiyorum. Ödemelerinizi e, buradan yapabilirsiniz. Faturalarınızı su haricinde. E, kontu yükleyebilirsiniz.
Evet.
Pardon, su değil.
Ekstra bir ücret ödüyor muyuz? Yoksa direkt fatura bedeli mi?
bir T L, bir T L, bir buçuk T L en fazla ekstra ödemeniz oluyor.
Anladım. Neyse, daha sonra bana orada varsa yok herhalde.
Yok efendim.
Aldım kartlarını. Tamam, teşekkürler.
Teşekkürler. İyi günler.
Ebru Hanım, önce aktif pointle başlayayım. Su değil, elektrik.
Pardon, unuttum.
Ve bir mi bir buçuk mu onu net bil.
Tamam.
Yani ikisinin arası değil.
Değişiyor ama bir ile bir buçuk arasında değişiyor ödemeler.
Hepsinden mi?
Evet.
O zaman ben yanlış biliyorum.
üç lira da olabilir ama.
Hmm.
beş lira aldığımız da var.
Anladım.
Mesela Passolig.
Onun dışında hepsine değindin. Bilgilendirdin beni pozitif kart hakkında.
Hı hı.
Ee, sadece söylerken kampanyadan bahsetme. Mesela bu adamın sürekli kullanmasını teşvik et. Peki her yakıt aldığında de bu sana puan kazandıracak.
Anladım. Hı hı.
Bunu söyle ki müşteri bir tek ona odaklanmasın.
Tamam. Tamam oldu.
Bir her zaman olan bir şey değil. Onun dışında bir şey yok.
Hı hı.
Teşekkürler.
Var, bir şey daha var. Ekranın açık olmaması.
Onu açıyordum.
Şimdi değil, her zaman açık. Gözümüz çarptığı zaman her zaman açık olacak o ekran.